Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ee, bir bugün bir ders yapalım diye düşündüm. Ee, ne zamandır, uzun zamandır fikrindeydim bu olayın. Ee, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bir ders yapalım dedik. Farkındalığa dair neler yapabiliriz? Bunu bir konuşalım diye düşündüm. Ee, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Biraz bekleyelim, arkadaşlar gelince sorularınız da varsa onları da cevaplayacağım. Farkındalığa dair veya uyanış, uyanış ne demek? Yani uyanış bize neyi anlatıyor? Hani şu anda çok konuşulan gündem bir mevzu. Uyanış ne demek? Biz uyanmadık mı? Uyanık değil miyiz? Uyuyor muyuz? Ee, bunu bir konuşalım istiyorum. Ee, kendimizi bulma yolunda belki de ilk adımlar neler olmalı? Ee, belki insanların en çok merak ettiği mevzu da bu. Neyi merak ediyoruz hayatımızda? Neyi öğrenmek istiyoruz? Kendimizi nasıl tanımalıyız? Bunu bir görelim, bunu bir konuşalım. Dediğim gibi yine sorularınız olursa beraber burada cevaplayacağım arkadaşlar. Evet, ben biraz bahsedeyim. Uyanış nedir? Aslında uyanış kendimizi bulma yolculuğu diyebiliriz. Özümüzü bulma yolculuğu diyebiliriz. Kendimizi nasıl biliyoruz? Yani duygularımızı ifade edebiliyor muyuz? Duygularımızı fark edebiliyor muyuz? Bir olay karşısında biri bize bir şey anlattığında veya bir şey söylediğinde birden tetikleniyoruz, değil mi? Bu tetiklenmenin sebebi neden acaba? Biz niye tetikleniyoruz veya neden sinirleniyoruz bu olaya? Ee, hoş geldiniz bu arada arkadaşlar. Ee, kısaca uyanışa veya kendini bulmaya dair konuşalım diye bir canlı yayın yapmak istedim. Ee, dediğim gibi sorularınız varsa yine sorabilirsiniz chatten. Ee, ne dedi? Kendimizi nasıl bulabiliriz? Şimdi bir olay yaşıyorsunuz ve sizi o olay çok sinir ediyor. Ben bunu nasıl düzeltebilirim, değil mi? Burada bu sinirler eğer sürekli atak haline geliyorsa, bir yerlerden sizi tetikliyorsa şurada oturup şunu düşünmemiz lazım. Beni, beni ne yapıyor? Yani ne duyguyla ortaya çıkıyor bu tetiklendiğim alan? Yani bana hangi duygumu gösteriyor? Sinirlendim. Bir geriye dönün. Geçmişinize bir dönün. Siz bir şeyi ifade ettiğinizde sizi anlamadıklarını mı düşünüyorsunuz? O zaman küçükken mesela anlatmaya çalıştınız, kimse sizi anlamadı. Veya biri size e, bir şey soracak ama sormadı, sizin fikrinizi almadı. Ne oluyor? Biz burada aslında değersizlik duygumuzu yaşamış oluyoruz. E tabii küçüklükte bunlar yaşandığı için büyüdüğümüzde de ortaya çıkan duygular bunlar. E, kendimizi ifade edemediğimiz için de sinirleniyor olabiliriz. Mesela bu duyguyu bulabiliriz. E, bunları yazarak da çalışabilirsiniz. Bizim en çok önerdiğimiz konulardan mesela bir tanesi şifalanma noktasında.
Bir kağıt, bir kalem alıp kendinizi geçmişte yaşadığınız o sinirlendiğiniz olayları lütfen bir kağıda kaleme yazın. Yani sizi üzen, sizi yoran, sizi rahatsız eden, geçmişe dair çocukluğunuzda yaşayamadığınız duygularınızı bir deftere yazabilirsiniz. Veya size kötü davrandığını düşündüğünüz insanların o duygularınızı, yani küçükken ifade edemediniz ya, bunları bir deftere yazıp bana bir gün işte örnek veriyorum, belki babanız sizi anlamadı veya anneniz anlamadı ve sizi dinlemedi. Ne yapacaksınız? Şimdi sanki o haldeymiş gibi, o küçük halinizdeymiş gibi, işte küçük Ayşe, küçük Fatma halinize geri gelip o hali gözünüzün önünüze kapatarak, gözünüzü kapatarak e, o kişiyi ifade edebilirsiniz. İşte sevgili babacığım, ben böyle şeyler söylemek istedim veya işte bir şey ifade etmek istedim ama sen beni dinlemedin veya sen beni anlamadın. Ben o an çok değersiz hissettim kendimi. Bunu kendiniz ona ifade edebilirsiniz. Bir diğer teknik de dediğim gibi yazarak çalışmak. Yani siz bunu eğer yazarsanız deftere yaşadığınız o kötü olayları, zamanla bunların, bu duyguların boşaldığını hissedeceksiniz ve böylelikle rahatlayacaksınız arkadaşlar. Bu çok önemli bir teknik. Bunu ben size tavsiye ediyorum. Kendinizi bir de şunu kabul etmek lazım. Kendinizle yüzleşin. Yani duygularınız size neyi ifade ediyor, neyi anlatıyor. Yüzleşin ve sorumluluğunuzu kendiniz alın. Yani ben bu olayı evet yaşıyorum şu anda ama ben bunu düzeltebilirim. Nasıl düzeltebilirim? Artık kendimi ifade edebilirim. Artık duygularımı ifade edebilirim. Ben özgür bir alandayım. Artık kimse beni kısıtlamıyor veya işte beni kısıtladığını düşündüğüm kişiler şu anda hayatımda değil. Onları ben sevgiyle uğurluyorum ve şu anda kendimi artık gerçekleştirebilirim. Lütfen bu telkini kendinize verin. Bu inanılmaz açılımlar yapacaktır size. E, biliyorsunuz ben nefes koçuyum. E, nefesi çok öneriyorum sizlere. Derin nefesler alın. Sabah beş dakika, akşam beş dakika şeklinde nefes alabilirsiniz. E, derin nefesler, diyaframı şişirerek. Bunun inanılmaz faydası oluyor. Stresi yönetebiliyorsunuz. E, stresinizi yönettiğinizde de aslında daha sakin bir yaşayışın içerisinde buluyorsunuz kendinizi. O yüzden nefes çok önemli. Kesinlikle nefesi öneriyorum size arkadaşlar. Ee, başka soru varsa bu konuyla alakalı açıklayabilirim. Bu arada ilk canlı yayınım. Ee, inşallah tabii ki nefese dair de konuşacağım sizlerle. Ee, neler yapabiliriz? İşte bu nefes çalışmalarını nasıl yapabiliriz? Bunları da ben size anlatacağım. Ee, dediğim gibi şimdilik kendi değerimizi bulmaya dair konuşmak istedim. Kendi değerimizi de ancak e, şu anda yaşadığımız döngülerden anlayabiliriz. O döngülere girdiğimizde bize ne hissettiriyor, o duyguların adını koyabilmeniz çok çok önemli.
E, kendinize bu konuda bence e, bir defter tutabilirsiniz. Defterinizi yazabilirsiniz. İşte mesela ben bugün eşimle şu olayı yaşadım. Bunu nasıl düzeltebilirim? Mesela o an eşinize ifade edemediğiniz duygunuzu hemen yazın. İşte sen beni anlamadın şu durumdan. Ben kendimi değersiz hissettim. İşte bana mesela ben, ben ifade etmeye çalıştım, beni anlayamadın. Veya sen işte ne görüyorsanız orada onu yazın. Hissettiğiniz o duyguları yazın. Mesela bunun aslında bir şeyini internette bulabilirsiniz. Duyguları ifade eden, yani biz bilemiyoruz ya duyguları, ifade edemiyoruz. Bir olay geldi bize. Biz bunu e, düşündüğümüzde o olay bize neyi hatırlatıyor onu da bilemiyoruz. Bazen bulamıyoruz. Çünkü biz küçükken bize duygularımızı ifade etme alanı açmadılar. Açmadıkları için de biz o alanda ne hissettiğimizi bilemiyoruz. O duyguyu bilemiyoruz. Onun için bunları aslında yazılı bulabilirsiniz duyguları. E, teşekkür ederim Serkan Bey. E, çok çok teşekkür ederim. Şifa olsun. E, yani o duyguyu bulmak için mesela ne hissettiğinizi his, gözlerinizi kapatın. Gözlerinizi kapatın mesela bir stres anında yaşadığınız o duyguda. Ne hissettiniz onu lütfen bulun. Bu çok çok önemli. Yani benim kendi duygumu bilmem aslında benim sırlarımı bilmem kadar önemli bir şey. Çünkü sizin sırlarınız aslında duygularınız. Siz o duyguları bulduğunuzda kendinizi de açığa çıkaracaksınız. Kendinizi artık e, olmanız gereken insan olacaksınız. Yani ben Gülay'ım, işte Emine geldi, işte Serkan geldi. Ama Serkan Serkan mı? Gerçekten Serkan mı? Kendi duygularını ifade edebiliyor mu? Veya Serkan Serkan olduğunu gerçekleştirebiliyor mu? İşte Emel kendini gerçekleştirebiliyor mu bu hayatın içerisinde? Bunu bulmamız için duygular çok önemli arkadaşlar. Öncelikle duygulardan başlamak. İfade edemediğiniz duygularınız sizi tetikleyen duygular. Bunu unutmayın. Yani ben bir şeyi bir yerde gerçekleştiremiyorum de, demek ki ben kendimi o zaman tanımıyorum. Duygumu bilmiyorum. Ee, kendimi bilmem için de o duyguyu anlamlandırmam lazım. Ona bir ad koymam lazım. Değersiz mi hissettim? Yoksun mu hissettim? Veya kıskanç, mesela kıskandım mı? Biri bir ev aldı ee, ve ben diyorum ki ben, ama ben daha çok çalıştım. Neden ben evi alamadım da o ev aldı? Bakın burada kıskançlık duygusunu da fark edin. Veya e, birinin e, çok e, iyi bir yerde olduğunu görüyorsunuz. Çok iyi işler yapıyor. E, veya o insanı aşağıya çekmek için diyorsun ki yok ya sen iyi bir şey yapmadın. Ya işte yapamıyorsun veya sen bunu beceremedin, ben beceriyorum gibi duygular da aslında kişiyi yukarıya çekip kendimizi aşağıya çekmekle alakalı bir şey. O yüzden burada gururu, kibiri, bakın bu da bir duygu. Gurur ve kibir de bir duygu.
Birinin gurura girdiğini görüyorsunuz, hissediyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Acaba biz mi bu gurur içimizde olduğu için o kişinin gururunu görüyoruz? Çünkü bizde olmayanı biz başkasında göremeyiz. Her şey bizim aynamız. Çünkü her şey aynamız. Ayna olan şeyler sizi size gösteriyor. E diyoruz ya hani bu beni tetikledi, bu olay bana şunu yaşattı, işte kendimi kötü hissettim. Bu sizin içinizde var olan duyguyu açığa çıkaran aslında aynalar arkadaşlar. Bu o kadar önemli ki. Bizim çevremizde gelen her şeyi ayna olarak görmemiz çok önemli. Şöyle düşünün, bir odanın içerisine girdiniz ve küçücük küçücük aynaların içerisindesiniz. Aslında hayatta böyle. Yani Ayşe geliyor size bir yönünüzü gösteriyor. Bu sizin içinizde olan bir duygu, onu gösteriyor. Önünüze bakıyorsunuz, birden tetikleniyorsunuz. O da size bir duygunuzu gösteriyor. O aynadan da kendini gör diyor. Veya bakın çok önemli bir mevzu var arkadaşlar. Ben bence burada ilk basamak yargı mevzusu. Bir şeyi gördüğünüzde ve siz onu yargıladığınızda aslında o alana kendiniz, birincisi düşme ihtimaliniz çok yüksek. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Bir şeyi yargılamadan, yani yargılıyoruz değil mi? Bunu yaşamadan ölmeyeceğiz. Bakın çok büyük bir alan burası. Bir şeyi yargıladık, onu yaşamadan ölmeyeceğiz arkadaşlar. Bu şu demek, senin o yargıladığın şey aslında sende de var. Bunu fark et. Kimseyi yargılama. Sen de düşebilirsin. Yani illa aynı şeyi yapmıyor olabilirsiniz. Çok kötü bir insanın, ya bir hırsızlık yaptı, örnek veriyorum da ben şu anda. Aa görüyor musun hırsız dediğinde sen o alanı yaşamadan ölmeyeceksin. Bu, bu kadar aslında çok ince bir ayar, çok ince ama aslında Allah sana onun için diyor. Onu yaşadığında da diyor ki kimseyi yargılama, hırsızlık veya kötü düşünce veya birine kötü kadın, kötü insan, kötü adam demek sizin aslında içinizde olan bir şeyi size gösteriyor demek. O alana düşme diyor, yargılama diyor. Siz yargılamayı bıraktığınızda arkadaşlar bakın perdeler açılacak. Daha çok hakikati göreceksiniz. Size karşı tetiklenen veya tetiklediği o kötü dediğiniz şeyleri artık hayatınızdan çıkarmaya başladığınızda siz gerçekten hakikate açılmaya başlayacaksınız. Gerçekten kendiniz olacaksınız. En önemli hususlardan bir tanesi de yargı arkadaşlar. Yani şunu düşündüğünüzde nötrleniyorsunuz. Yani o kötü dediğim şeyi ben yargıladığımda, arkasından konuştuğumda ben bu durumu yaşayabilirim deyip öncelikle kendimize belki bir nasıl diyeyim otokontrol getirebiliriz. Yani bunu bu insan yaptı ama ben de yapabilirim. Bu özellik bende de var. Allah herkesin içine, yaradan herkesin içerisine bütün kabiliyetleri koymuş arkadaşlar. Yani o kötü dediğimiz kabiliyetleri de koymuş. Biz bunu belki ne yapıyoruz? İyiliklerimizle kapatıyoruz. Orası canlanmıyor. Orada tabiri caizse uyuyor.
Siz eğer birini bir şeyde yargıladığınızda aslında orası canlanmaya başlıyor. Çünkü diyor ki Allah Yaradan size yargılama, bu sende de var. Yarın öbür gün sen de bunu yapabilirsin. Zaten bunu yaşadıktan sonra diyorsun ki vay be, yıllar önce ben bu insanı yargılamıştım. İşte ben kendimden hatırlıyorum. Bir ablamız vardı, çocukları çok hareketliydi. Ben de tabii bekar genç, yeni evlenmişim, yeni gelmişim. Bilmiyorum çocuk nasıl büyütülür. Ee, oradan şunu anladım. Ne zaman çocuğum oldu ben bunu gördüm. Çocuğum hareketli, hareketli olduğunda veya birilerine gidip zarar verdiğinde vay be dedim. Hani ben bunu yıllar önce yargılamıştım. Bu benim başıma geldi. Neden yargıladım çünkü? Onun için bir şeyi yargılarken, bir şeyi insanlarla e, dengeli bir şekilde gitmek istiyorsanız öncelikle nötr bakacaksınız. Kimseyi yargılamayacaksınız. Yargılamadığınız şeyi zaten hayatınıza çekmemiş oluyorsunuz. Bu konuda da kısaca bahsetmiş olayım. Başka sorunuz varsa açıklayabilirim arkadaşlar. Estağfurullah, ben teşekkür ederim. İnşallah böyle canlı yayınlar yapacağım arkadaşlar. Önemli konuları kısa kısa konuşup e, burada sizleri bilgilendireceğim. E, nefeste yapmaya niyet ediyorum sizlere nefes e, koçu olarak. E, yine önemli konuları burada görüşürüz. Tekrar çok teşekkür ederim. Evet Serkan Bey, bireysel mutlu olmak değil, toplumsal mutlu olmak önemli. Biz mutlu olsak ne olur, olmasak ne? Evet. Ama şöyle Serkan Bey, bu mutluluk sizden geçiyor. Siz mutluysanız evet toplum da mutlu olacak. Çünkü siz kendi içinizdekini dışarıya yansıtıyorsunuz. Bunu unutmamak lazım. Ben teşekkür ederim Mercan ablacığım. Yani siz mutlu olduğunuzda, özünüzü bulduğunuzda zaten problemlerin kalmadığını göreceksiniz. Çünkü sizin aslında iç, hani derler ya, savaş bizim içimizde, kavga bizim içimizde. Siz dengeye geldiğinizde e, kavga ve savaş bitiyor etrafımızla ve toplum güzelleşiyor. Yaradan bizim özümüze bunu vermiş. Diyor ki sen iyi olursan, sen düzelirsen çevrende şey gibi düşünün arkadaşlar. Kapınızı her gün süpürseniz, silseniz, temizleseniz ne olur? Tertemiz bir kapı olur değil mi? Veya evinizi her gün tertemiz tuttuğunuzda ne olacak? Eviniz pırıl pırıl, misafir de gelse orada ne yapacaksınız? Allah'a şükür evim tertemiz, misafir de her an gelebilir diyebilirsiniz. Kişi de aslında kendi eksiklerini, problemlerini, kendine engel koyan durumları bulursa, kendisini temizlerse zaten orada e, bütün açılımlar olacak. Siz değiştiğinizde çocuğunuz da değişecek. Siz değiştiğinizde eşinizin de inanılmaz de- derecede ölçülü bir şekilde size davrandığını, aslında sorunun eşinizde olmadığını da göreceksiniz. Veya çevrenizde o problem olarak gördüğünüz şeyleri de e, problem olmadığını göreceksiniz zaten. Onun için öze inmek, kendimizi bulmak. Ne dedik? Duygularımızı bulmak. Bize zarar veren veya işte Bizi dengeye getirecek duyguları bulmamız çok önemli. Onun için bizler döngüye giriyoruz arkadaşlar. Eğer bir duyguyu bulamadıysak, bir problemi çözemediysek hala demek ki bizim göremediğimiz bir nokta var. Önce o noktayı görmemiz lazım. Yani kendimizi nötr, evet e, Gülay Hanımcığım, yargılamadan nötr nasıl kalacağız? Ya hayır, aslında yargılama şöyle, yargılamadan nötr nasıl kalacağız? Duymamış, görmemiş gibi mi yapacağız? Hayır. E, bende olabilir bu. Mesela yargıladığın en, en bariz bir örnek vereyim. Bir arkadaşının sürekli yalan söylediğini düşünüyorsun. Çok yalancı, sürekli geliyor. Örnek veriyorum ben bu arada. Her şeyi böyle düşünebilirsiniz. Geldi ve size yalan söylediğini biliyorsunuz. Bunu da fark ettiniz. Hemen orada onu görmemezlikten değil. Tabii ki onu uyarabilirsin. Yani ben burada bunu söylediğini hani kendimi şey görmüyorum. Ee, mesela ben bu konuda böyle düşünmüyorum diyebilirsiniz. Mesela bunu söylediğinizde karşı taraf hala devam ediyorsa kendi içinize dönün. Ben nerede kendime yalan söyledim? Ben nerede kendimi dürüst görmedim? Bakın, dürüst olmadığımız, kendimize bile dürüst değiliz ki arkadaşlar. Duygularımızın ne olduğunu bilmiyoruz, görmüyoruz. Kendimize dönüp bunu sormamız lazım. Ben birinin sizi aldattığını gördünüz. Dönün kendinize bunu söyleyin. Ben nerede, kimi, ne zaman aldattım? İlla çok büyük bir aldatış olarak olayı görmeyin. Ufacık bir e, yalana meyil, ufacık bir şey ima etmek bile bizim için bir e, karşı tarafa karşı kendimizde olan bir şeyi görmek veya onun gör... Çünkü hayatta her şey sizden size gelir. Sizin içinizde ne varsa o gelecek. Bakın, çok olacak manasında demiyorum. Yani çok fazla bu şeyi yapıyorum, ben de bu kötü şeydeyim, huydayım veya bu hareketliyim manasında demiyorum. Kendinize dönüp ben bunu nerede, ne zaman, kime yaptım? Dürüst olun kendinize. Ben ne zaman dürüst oldum? Gerçekten dürüst müyüm? Ben doğru bir insan mıyım? Doğruluğun peşinde miyim? Kendimi bulurken insanları değil de kendi kusurlarımı görebiliyor muyum? Bakın, bu o kadar büyük bir erdem ki arkadaşlar. Kendini görmek. Ben ne kadar dürüstüm, ne kadar doğru gidiyorum, ben ne kadar insanlara kendimi doğru bir şekilde ifade edebiliyorum. Bunu öğrenmeniz, bilmeniz çok çok önemli. Onun için dışarıdan her an size sizi gösterecek aynalar olacak. Yani her an size gösterecek. Ve siz kendinizi bulduğunuzda, bu eksiklerin sizde olduğunu fark ettiğinizde zaten dışarıda bir şey olmadığını göreceksiniz. Sizin yansımalarınız olduğunu göreceksiniz. Bu sizin kötü bir insan olduğunuz anlamında değil. Yaradan bize her türlü özelliği, her türlü kabiliyeti verdiği için olumlu veya olumsuz. İlla her insan kendisini çok güzel görür. Hatta eksiklerini görmez, kusurlarını görmez, değil mi? Ne yapmalı insan? Önce kendi kusurlarını başkası gelip size gösterdiğinde demelisin ki, yani demeliyiz ki bu kusur bende de var mı?
Bu hata acaba bende de var mı? Ben bunu ne kadar insanlara e, bana geliyor ya, hani bu olaylar, kötü dediğim olaylar sürekli bana geliyor ya, ben karşılaşıyorum ya. Bende ne kadarı var bunun? Lütfen kendinizle yüzleşin. Ben birisi için çok pistir diyorum. Çok özür diliyorum. Ne kadar pis bir kadın, ne kadar pis bir adam. Eşimize diyoruz ki ne kadar dağınık bir adam. Örnek veriyorum. Bakın ben size örnekleri çoğaltarak belki daha rahat anlayabiliriz. Ben ne kadar birine pis dediğimde kendime dönüp şunu diyebiliyor muyum? Ben de pis olabilirim. Ben de dağınık olabilirim. Ben de kendim e, birini aldatmış olabilirim. Bir sözle, bir hareketle, bir davranışla insanları aldatmış olabilirim. Bunu kendimde ne kadar görüyorum? Bunu lütfen görün. Bu çok önemli. Bu kısmı gördüğünüzde zaten dışarıda bir şeyin olmadığını, her şeyin sizin içinizde olduğunu görmüş olacaksınız. O yüzden kendimizde mutlaka içeriden dışarıya yansır. Her şey bizim içimizden dışarıya yansıyor ve bize aynalık ediyor. Bütün her şey, durumlar, hareketler, kişiler bize aynalık ediyor. Bunu unutmayın. Unutmadığımızda zaten artık kendimizle uğraşmaya başlıyoruz. Sadece kendimizi görmeye başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bugün böyle bir <laughs> farkındalık sohbeti yapalım dedik. Varsa sorunuz cevaplayabilirim. Eğer yoksa burada kapatalım. İnşallah yarın tekrar kısa bir canlı yayın açacağım. Orada yine sorularınız varsa cevaplayacağım. Yine bir konu üzerinden gideceğim arkadaşlar. Tekrar teşekkür ederim. Memnun oldum. Şifa olsun. Hepinize iyi günler. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.